Çanakkale'de kendisinden haber alınamayan 63 yaşındaki Özbekistan uyruklu kadının cansız bedeni evinde streç filme sarılı halde bulundu. Polis talihsiz kadının 47 yaşındaki sevgilisini cinayet şüphelisi olarak gözaltına aldı. Cinayet zanlısı sevgilisinin ifadesi ise bu kadarına pes dedirtti.
Bu bir tane arkadaşı, erkek arkadaşı var diyorlar Murat.
Birlikte yaşadığı kadın ölünce streç filme sardı, 2 gün boyunca aynı evde yaşadı. Gözaltına alınan şüpheli masaj yaparken öldü dedi. Çanakkale'de yaşayan Özbekistan uyruklu Dinara Alya Urkasimova 63 yaşındaydı. İddiaya göre erkek arkadaşıyla birlikte yaşıyordu. 20 Temmuz günü evlilik hazırlığı içindeyim mesajı paylaştı. Bir daha kendisinden haber alınamadı.
63 yaşındaki kadının yakınlarının ihbarı üzerine polis ekipleri adresine gitti. Kapıyı 47 yaşındaki erkek arkadaşı açtı. Ekipler adreste yaptıkları aramalarda ölen kadının cansız bedenini streç filme sarılı halde buldu. Şüpheli görülen erkek arkadaşı ise gözaltına alındı.
Özbek kadının cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Sorguya alınan erkek arkadaşı ise cinayet iddialarını reddetti.
2 gün önce alkol tükettik. Sonrasında masaj yaptığı sırada bir anda fenalaştı. Nefessiz kaldı. Kalp masajı yaptım, geri döndüremedim. Öldüğü için korktum. Kimseye haber veremedim. 2 gün cesetle aynı evde kaldım.
Özbek kadının ölüm nedeni Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporla kesinleşecek. Şüpheli sevgilinin emniyetteki sorgusuysa devam ediyor.